Şimdi bizim baskı sektöründe Xerox'la başlayan hikayemiz işte geniş formata Epson'la e, giriş yaptık ve arkasından da tabii pazarın talepleri, özellikle endüstriyel geniş formatta pazarın talepleri bizi E F I ile buluşturdu. E, biz E F I e, bu pazarın marka e, pazar yapıcısı, e, pazar lideri ve en geniş ürün yelpazesine sahip e, marka olması sebebiyle e, tercihimiz e, oldu. E, E F I uzun yıllardır bu sektörde faaliyet gösteriyor. Tabii e, bizim amacımız endüstriyel wide formatta da e, Lidya'nın etkin ve ana oyuncu haline gelmesi. E, E F I niçin Lidya'yı seçti dersek, e, şu anda baskı sektöründe en organize şirket Lidya. Bu e, gerek satış, gerek servis, gerek e, pazarlama altyapısı itibariyle en hazır, en donanımlı, en e, know-how'a sahip e, şirket konumundadır Lidya. Kuvvetle muhtemel e, bu sebepler e, önemli faktördür. Aslında birçok segmentte E F I'nin e, oldukça hızlı çözümleri var. E, bu fuarda ilk kez tanıtılan H S yüz yirmi beş e, isimli model e, saatte yüz yirmi beş board hızında. E, bu makina e, hibrit makina ama bu makinalarda e, board biraz hız olarak baz alınıyor. Metrekareye çevirirsek dört yüz metrekarenin üstüne dört yüz yirmi metrekare e, saatte hızlara tekabül ediyor. E, tabii sadece hız değil, kapasite anlamında da, e, kalite anlamında da bizim sektörümüzün en üst modeli diye rahatlıkla söyleyebileceğimiz bir model.
Burada önemli konu şu, e, sadece ekipman maliyeti veya e, işte mürekkep maliyeti, bizim T C O dediğimiz toplam sahip olma maliyeti. Kritik konu budur. Şimdi T C O'da da önemli, e, değişkenlerden bir tanesi volümdür. Yani siz ne büyüklükte bir iş yapmayı planlıyorsunuz, e, veya ne büyüklükte bir iş yapacaksınız. Bu sizin toplam sahip olma maliyetinizi belirler. Ha tabii ki rekabette karşılaştırdığınızda herkesi aynı volüm çerçevesinde değerlendirdiğinizde, e, toplam sahip olma yani T C O'da oldukça verimli bir marka. Sadece bu üründe değil, e, E F I bütün segmentlerde T C O'da oldukça iddialı bir markadır. Tabii günümüzde artık sadece teknolojik üstünlükle, e, rekabette öne çıkmak yetmiyor. E, bu yatırımın geri dönme, e, verimliliği de, e, önemli. E, sonuçta yatırım büyüdükçe bunların önemi ticari anlamda daha da büyük faktör. E F I geçen yıl, e, büyük bir tekstil üreticisi olan Reggiani'yi satın aldı. E, tabii Reggiani'yi satın almayla beraber E F I tekstil, e, sektöründe de en önemli oyuncu haline geldi. E, bir, Reggiani zaten Türkiye'de pazarda faaliyet gösteren bir markaydı. E, oldukça da, e, ciddi sayıda makina parkına sahip Türkiye'de. Tabii ki hem Lidya'nın E F I ile olan işbirliğinin yeni olması, hem tekstildeki bu, e, geçen sene, e, yeni se-, sayılabilecek bir satın almanın, bunların bir, e, adaptasyon süreç, e, ihtiyaçları söz konusu. E, ama tabii burada kritik konu şu, sadece E F I'nin tekstilde çözüm sunan bir marka haline gelmesinden daha ziyade oradaki Reggiani'deki teknolojilerin diğer ürünlere de, e, avantajlı taraflarının, e, taşınabilecek olması. E, bu da kritik ve önemli bir konu. E, ki bugün mesela biz fuarda, e, gene ilk kez, e, Next yüz seksen, e, adında Reggiani'nin bir modelini, e, pazara sunuyoruz. Hem tekstil sektörü hem de dijitale hitap edebilen ürün. Yani bu da kombinasyonun aslında ilk sonuçlarından bir tanesi.
Valla Lidya için bu çok şey ifade ediyor ama biz endüstriyel yazıcı pazarını değerlendirdiğimizde e, organizasyonların servis bacaklarının çok zayıf olduğunu görüyoruz. E, öncelikle şu tespiti yapmak istiyorum. Sektörümüzün servis standartlarının yükselmeye ihtiyacı var. E, Lidya bu servis standartlarını sektör adına yükseltecek e, en önemli oyuncudur. E, çünkü siz bu yatırımları yapıyorsunuz ama bu yatırımların efektif olabilmesi, verimli çalışabilmesi, e, iyi hizmetle, iyi servisle çok daha anlam e, kazanmakta. E, bu anlamda Türkiye büyük bir ülke, büyük bir coğrafya. seksen bir ilimiz var. E, sekiz yüz bin kilometre karenin üstünde bir coğrafyadan bahsediyoruz. Çağrılara, servis çağrılarına hızlı ulaşabilmek, hızlı çözüm sunabilmek bir maliyet müşteri açısından. E, üç gün bekleyen e, servisin ve bu arada işin aksamasının maliyeti herkese çıkıyor. Lidya bu maliyetleri aşağı çekecek. Arıza çözüm süreleri, yani bizim işte e, response time dediğimiz, resolve time dediğimiz sürelerini aşağı çekecek e, bir organizasyon yapısına sahip. E, tabii bunun için e, yapılanmanız gerekiyor. Yani sadece işte belirli bölgelerde ofis servis yapılanması değil, aynı zamanda servis altyapınızın yazılım tarafında da e, denetleniyor olması, standartlarınızın kurul, kurgulanmış olması e, önemli. E, Lidya yaklaşık kırk beş kişilik bir servis, direkt servis operasyonu. Bunun dışında da e, otuz beş kırk kişilikte bayilerle beraber kurduğu bir servis operasyonu. Yani seksen kişi civarında bir servis e, gücü ile bunu bütün Türkiye e, çapına e, yaymış bir organizasyon. Öncelikle E F I'nin sektörde tam karşılığı bir şirket yok. Yani bu kadar geniş ürün yelpazesiyle pazarda yer alan başka bir oyuncu yok. Şimdi E F I seramikten tekstile, e, e, açık hava reklamcılığına, e, giriş seviyesinden en üst e, süper wide formata oldukça geniş bir e, ürün yelpazesiyle faaliyet gösteriyor. Tabii her segment için farklı farklı beklentiler e, söz konusu. E, sonuçta Türkiye bu alanların hepsinde önemli bir pazar. Baktığımızda bugün e, Özellikle Avrupa ile karşılaştırdığımızda bugün birçok sektöre göre Türkiye ilk beşe altıya e, giremiyor pazar büyüklüğü açısından. Ama gerek tekstil olsun, gerek seramik olsun, gerek e, açık hava reklamcılığı olsun, bunlarda Türkiye e, ya ilk ikide ya ilk üçte e, büyük bir pazar. E, bu anlamda da E F I için de Türkiye önemli bir pazar.